Metin, Tekin, hadi oğlum kahvaltıya gelin. Bağırtmayın beni sabah sabah ya.
Bağırma sen de karıcığım.
Ay Hüsnü'cüğüm bir şey söyle şunlara gelsinler.
Dokunma çocuklara Suat. Bütün yarı yıl it gibi çalıştılar. Birbirinden güzel notlar aldılar. Yoruldu yavrucaklar. Bırak biraz tatilin tadını çıkarsınlar ya. Hı. Zeliş'ciğim, şu aslan parçalarına yap bir kahvaltı tepsisi bakayım.
Ya baba gelsinler, iki adımlık yer.
Baba birilerinin karnı ağrıdı.
<laughs> Hmm. Alo.
Ee, Hüsnü Bey'le görüşecektim.
Hı. Evet benim.
Hüsnü Bey, ben Metin ve Tekin'in okuldan öğretmeni Mustafa Ertekin.
Buyurun Mustafa Bey.
Hüsnü Bey, maalesef bazı öğrencilerimizin sahte karneyle evlerine gittiklerini öğrendik. O yüzden bütün velileri arıyoruz. Acaba müsaitse çocukların notlarıyla karneleri bir karşılaştırsak.
Hı hı. Tabii bir dakika. Hmm. Bir dakika bekletiyorum sizi hocam. Evet buyurun dinliyorum.
Şimdi Tekin'in notlarını okuyorum Hüsnü Bey.
Dur bir dakika. Evet.
Matematik bir, tarih bir, coğrafya iki, Türkçe iki, resim iki,
Ne? Tamam hocam.
Hüsnü.
Tamam.
İnsanların kesinlikle uygar toplumun standartlarına uymayı öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. İfadeleri okuyunca ve sizin
Baba gelsen süper film.
Süper değil mi?
Acayip bir şey baba.
Bırak artık şu karneleri baba ya. Şımartacaksın bizi.
Siz hiç şımarır mısınız oğlum? Aa ne mümkün. Ben diyorum ki şu karneleri çerçeve edeyim. Ne dersiniz?
Abartıyorsun baba ya.
Vallahi sen bilirsin. Ben notları alırım, gerisine karışmam.
Yok yok. E, diyorum ki ben bunları çerçeve edeyim. Sonra da bunları teker teker kafanızda kırayım. Ne dersiniz?
Nasıl yani?
Anlamadınız tabii, göstermek lazım. Ne lan bu sahte karneler ha? Ne bu sahte karne? Bunlar sahteymiş lan
Aa baba lütfen yapma
Aa baba
bunlar.
baba.
dur ya.
Siz beni
Yapma yapma
Baba.
öldürecek misiniz oğlum?
vurma.
Aa.
Öldürecek misiniz ha? Suat sahte bu karneler, sahte sahte. Kafanızda kıracağım ben bunları şimdi.
Aa, aa, baba.
Kafanızda, kafanızda, kafanızda kıracağım.
Of. Aa.